Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınıza arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl videonun önüne şey yani <laughs> söylemedim, videonun önüne arkadaşlar nasıl intro eklenir onu göstereceğim. Misal bakın benim introm düzenlendi video diye göstermiştim. Merhaba arkadaşlar.
Body ain't even alive. I found all the phonies and sever the
Bakın introm başında var.
Taking they shots at the back of a gun. Dumb. Don't shoot yourself and die. Haters are softer than pumpkin pie. Out of my body ain't even alive. I found all the phonies and sever the ties. I spit that raw real.
Hemen arkasından da şey geliyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığını hemen göstereyim arkadaşlar. İlk önce yükle kısmına geliyoruz ve tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan video düzenleyici tıkladık. Video düzenleyici. Hadi gelsin artık. Burada videolar falan var işte, Bandicam falan yazarsanız Bandicam mesela şeyden bulamaz tabii ki de. Normal işte buradan tık buluyorsunuz. Bu ne? Bunları ben de bilmiyorum. İşte fotoğraflar, bunlar projeler galiba. Neyse. Buradan videonuzu seçiyorsunuz. Örneğin bunu seçeceğim. Tutuyorsunuz bunu. Buraya sürüklüyorsunuz. Yo pardon. Intromuzu önce tutup buraya sürüklüyoruz. Hemen ardından şu çarpı işaretine basıyoruz. Hemen ardından nasıl geliştiğim videomuzu koyuyoruz. Hemen ardından tekrar şey yapıyoruz. Bakalım. Bakın oluyor. Şimdi ilk önce tabii bu kadar değil.
Taking they shots at the back of a gun. Dumb. Don't shoot yourself and die. Haters are softer than pumpkin pie. Out of my body ain't even alive. I found all the phonies and sever the ties. I spit that raw real.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Mustafa.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bugün
Sonra video oluştura basıyoruz yukarıda şurada. Video oluştura bastıktan sonra video işleniyor. Daha sonra tekrar kontrol edin diyor. İşlendikten sonra arkadaşlar, bu arada düzenlediğim video burayı değiştirin. Videonun introlu hali parantez içinde ya da dur, nasıl gelişti, kaydet diyoruz. Sonra şuradan şunu seçiyoruz. Please like atın.
Deyip kaydete basıyoruz ve oldu gördüğünüz kadarıyla. Sonra o biraz bekleyin. İsterseniz bu kadar sıkıntı olmaz. İsterseniz de şöyle bayağı geri gidin. O yüklenmiş olur bir şeye, birkaç şeye. Sonra işimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Sonra bakın böyle olursa tekrar kanalıma basın. Bakın bütün videolar geri yüklenmiş bir şekilde. Bu kadar arkadaşlar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Hemen şeyin ismini de söyleyeyim. Şöyle biraz sesini açayım. Jim Joseph Arrow NGS Relation. Yani açıklama kısmına koyarım linkini, gider dinlersiniz. Neyse, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Bu videoda intro olmayacak. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Yani ben hızlı gitmem gerekiyor ve introyu koyamayacağım, yetiştiremeyeceğim introyu. O yüzden böyleydi arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Goodbye, bye bye.